Selam değerli dostlar, değerli yetiştiriciler. Bugünkü videomda konumuz güvercinlerde genetik kalıtım. Alternatif belirgin genler, yani aleller. Temel sorulardan biri olan alternatif belirgin genlere giriş yapacak olursak, önce kalıtım teorisini ele almak gerekir diye düşünüyorum. Kalıtım teorisi nedir? Kalıtım teorisi, belirli özelliklerin ebeveynlerden yavrulara nasıl aktarıldığını inceleyen yasalarla ilgilenir. Bu aktarım, ebeveynlerin dölleme sırasında bazı maddeleri ve yapıları yavrularına aktarmasıyla gerçekleşir. Bireysel genetik özelliklerin taşıyıcıları D N A'nın çift sarmal şeklinde düzenlenmesiyle oluşan kromozomlardır. Bu kromozomlar belirli bir özelliğe ait genetik bilgiyi içeren çok sayıda doğrusal olarak düzenlenmiş gen içerir. Bu özellikler güvercin yavrularına vücut yapısı, görünüm şekli veya davranışları ile ilgili olabilir. Bütün kromozomlar çiftler halinde bulunur ve bilindiği üzere her çiftin biri babadan, diğeri anneden gelir. Böyle bir kromozom çifti üzerinde yer alan genlerin her biri aynı özelliklerle ilgilidir ve her bir gen aynı doğrusal düzenlemeye sahiptir. Eğer bir kromozom çiftinin bir kısmı tüylerin deseni hakkında genetik bilgi içeriyorsa, mesela çakmaklı veya şeritli veya düz işaretsiz de olabilir gibi, aynı kromozom çiftinin diğer kısmı da bu tür bilgileri içerir. Bu aynı olabilir ancak aynı olmak zorunda değildir. Bazı genler birden fazla özelliği etkilerken çoğu özellik de farklı genler tarafından az ya da çok olmak üzere etkilenir. Nasıl yani? Sorusunu kanalımızın bildirimlerini açarak takip edecek olursanız ileride çekeceğimiz videolarda daha detaylı olarak ele alacağım inşallah. Şimdi burada e, tüy rengini bir örnek olarak ele alacak olursak dikkate almamız gereken husus şu. Irkların örnek tanımlamalarında, yani standart açıklamalarında listelenen renk çeşitlerini yalnızca belirli bir kromozom üzerinde yer alan çok sayıda kalıtsal faktörün etkileşimi ile meydana gelebileceğini açıklayabilirim. Temel rengi etkileyen bir grup genetik faktör vardır. Ve ayrıca başka bir kromozomda ise ikinci bir kalıtımsal faktör grubu daha vardır. Ve onlar da temel rengin yani pigmentin dağılımını belirlerler.
Ayrıca bu iki kalıtsal genetik faktör grubuna ek olarak başka faktörler de vardır. Aynı kromozomlarda ve diğerlerinde de tabii ki. Bu da renkte daha fazla değişikliğe neden olur. Bir güvercinin görünümü tüm bu faktör gruplarının etkileşimi sayesinde belirlenir. Daha ileri bir aşamayı da göz önüne alırsak, yani iki farklı renkli güvercinin birbirleriyle çiftleştirilmesiyle genellikle farklı düzeyde birkaç farklı yeni genetik faktör kombinasyonunun ortaya çıktığını görürüz. Eğer genetik kalıtımda sistematik bir bakış açısı kazanmak istiyorsak, bu düzeyleri ayrı ayrı ele almalıyız. Örneğin, gök rengi diye adlandırdığımız mavi kalemli veya şerit de deniyor, bir güvercinin kırmızı çakmaklı dumanlı bir güvercin ile çiftleşmesini göz önüne bulundurursak ve bu çiftleşmede sadece bir grup kalıtsal faktörün hesaba katılacağını varsayarsak, işte burada aldanmış oluruz. Yani bu yüzden kendimizi bu düşünceden tamamen soyutlamamız lazım. Burada şunu açıklığa kavuşturmamız lazım. Vermiş olduğum bu örnekte en azından iki grup kalıtsal faktörün dikkate alınması gerekiyor. Yani pigmentin rengi için ayrı kalıtsal faktörler ve desen için ayrı kalıtsal faktörler. Nihayet burada geliyoruz konu başlığımıza. İşte bu tür birbiri ile ilişkili genlerin grubuna alel deniyor. Ve ayrıca bunları aynı yerde mevcut olan alternatif belirgin genler olarak ifade edebiliriz. Daha genel bir tarif ile bir genin değişik biçimlerine alel denir. Sizlere buradan kısa da olsa alel nedir diye açıklamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı elimden geldiği kadarıyla sizleri sıkmamak için kısa kesmeye çalışıyorum. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bu arada hep sona kalıyor. Değerli dostlar, küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımızı sevdikleriniz ile paylaşmayı unutmayalım lütfen.